Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Veysel. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Lego Network'te bir günde kurucu olduğum videosu çekeceğim arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. O zaman önce introya sonra videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bu yetkiyi bana tanıdığı için Veysel Reis'e çok teşekkür ederim. Hemen yanımda. O da kendi VIP yetkisi aldı. Bugün siz ne isterseniz vereceğim. Ama 10 dakikalığına. Admin hariç. Ve bu arada videodan sonra Veysel Reis tagınızı atacak. Asistan diye geçiyor. Hemen bakalım doğru mu? 18 Samuel asistan. Mod oldun. Hayırlı olsun. Bana ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Flash çekiliş. Manat hemen. Yusuf. Destek. Hayırlı olsun. Veysel Reis çekiliş nasıl oluyordu? Veysel Reis çekiliş nasıl oluyordu? Hemen diye ki 2 dakika patlatak. Hemen onu da bak. Şu anda Veysel Reis bana sövüyor şu an. Asistan tabii ki de. Hayırlı olsun. Veysel Reis şu an bana sövüyor. Seviyor. Veysel şu anda bana sövüyor. Aman işte Hemen dur bekle. Çekiliş nasıl başlatıldı? Hı. Çekiliş başlat. Hemen. Asik yalan söyledi. Aa harbi lan. <laughs> Harbi. Kazanana Yusuf.
Yusuf bana hayırlı olsun. Diyek ve kaç gün? Ban Yusuf. Yusuf GG. Yusuf'un başka ne? Evet gelsin bir daha. Bir daha ban. Evet ban geliyor arkadaşlar ve o şanslı kişi de Samuel Veysel Reis okumuş. Veysel Reis okumuş. Evet şimdi ban tabii ki de 18 Samuel. Ulan Samuel nerede lan? Bandan kurtuldu. Lan dur. Banı kaldırın. Ne ara banı kaldırdınız lan, bir salın. Evet 18 Samuel Flash ban ve ne olsun ne olsun, uygunsuz nick kullanma, dolandırıcılık, reklam yapmak diyelim de ve 6 gün atalım. HO yeni kurucu. Yeni kurucu. Yeni kurucu ve yine bok. Ama ne alaka bok ya? Bir daha, bir daha, bir daha moruk, sevdim ben bunu. Başkası. Tamam. Ve lütfen a. Neyse. Acıdım. Neyse acıdım. Şaka. <laughs> Çok eğlenceli lan. Kurucu olmak ne güzelmiş lan. Ve arkadaşlar videonun sonunda da ne yapacağım biliyor musun? Kurucuyu banlayacağım, kurucuyu. SV'de başka kurucu var mı? SV'de başka kurucu var mı? Az. Kim girin? Flash Game'e bir alabiliyor muyum? Lütfen alayım, lütfen.
1. Hayır ya. Dur bekle, inşallah oyunda alabilirim. As as. Deponu alacağım. Opunu alacağım. Dur. Kurucunun opunu alacağım arkadaşlar videonun sonunda. YT gelmiş. YT mi gelmiş? YT kim lan? Hoş geldin. YT, YT hangisi lan? Hangi YT lan? Aman benden gelsin de gör. Aman benden gelsin de gör. Bakalım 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 bakalım. Lan. Demek ki artık Veysel Reis'in de zamanı geldi. Flash D O. Evet. Veysel Reis. Evet. Videodayım. Bu arada inşallah kendi banını kaldırabiliyordur. Bu arada ban kaldırma. Hangi komut? Bu arada ban kaldırma hangi komut? Çünkü birazdan kurucu banlayacağım da. Şu anda kurucu kendi... Pardon isim. Pardon isim mi? Tamam. Tamam. Keşke mod... Bekle. Flash. Yine mi katil? Dur, nasıl yine katil? Dur lan. İnşallah beni öldürmez, amin. Şu anda 5 dakikalığına arkadaşlar buradan arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Adam gibi adam kurucu öldürür. Bir. Hayır ya. Aga be, game mode olsaydı. Moruk. Kazandı. Ama pardon değil mi? Aynen pardon. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve ban Veysel Reis. Bir günlüğüne. Pardon. Veysel Reis.
Evet. Hatta dur bir daha atacağım. Bir daha gelsin bir daha atacağım. Aha. Hatta dur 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 bir daha atacağım lan. Ban nerede? Ban bir daha atacağım anasını. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için zil tuşuna haberdar ol. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Double cup, big comparing, hold these nuts.
Oh my God, Bonnie.
I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup.